Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
31.
Ne oluyor? Ne oldu lan?
Ne oldu lan öyle?
Lan benim
31 gidince hasar yedi.
Ne oluyor?
Aynen abi.
Ne oldu lan? Lan benim canım niye yaralandı?
kişi aynı anda öldü.
Ne oluyor?
Godzilla mı vurdu abi?
Red Zone düştü. İki adam öldü. Ve bu da canı gitti.
Abi onlar.
Allah Allah.
Ne oldu lan?
Red Zone'da bence can gitmez abi, direkt ölür.
Lan benim canım niye yaralandı? Hocam ne oluyor? Kimse sıkmadı.
31
Hocam çok paranormal olaylar var bugün oyunun içinde. Ben size söyleyeyim, dikkat edin kendinize bakın.
Ya burada adam zaten %100 vardır ya.
Araç gidiyor. Ha tarasanıza. Şimdiden tarayın ya.
Aa!
Harbiden troll ya. Harbiden troll.
Abi ben adamı hile sanmıştım.
Oğlum gerçekten bu korkutuyor ya.
Allah kahretsin.
Bana da öyle olmuştu abi.
Korkmuyorum anasını.
Buldum.
Yüreğim ağzıma geldi. Uf, kalbim şu an.
Geçen bana da böyle olduydu.
Ha, bu silahla almam mucize gibi bir şey bunlar.
Ne? Mucize arıyoruz.
Ne?
Headshot yedi ve düşmedi.
Hasar buldum.
Ne?
Öleceğim. Lan öl artık. Aa, çıktı.
Ya Can Çekiyor abi öyle şeyleri gerçekten.
Saçmalığa bak.
Sen adamsın abi.
Abi sen beni hatırladın mı?
Abi açtım abi bildirimleri abi. Çok selamları var abi cümleten.
Aleykümselam.
Sizde tümü mü açıktı? Abicim olmaz böyle. Açtım totem. Ha sen mi açtın? Okey. Ben orada Arapça küfür ediyorum, çocuk amin diyor.
Ya Rabbi şükür dayı.
Kardeşim öldü sandım ya.
Aynısı benim de başıma geldiydi Sasuke, ağlama.
Abi bak yine bak çık oradan ya.
Nereden ya?
Belli kardeşim her zaman.
Hayır.
Zayıf oyuncu ya.
Buranın üst katına bakmayacağım. Bak şuranın üst katında hiçbir şey olmadığına dair her türlü bahse girerim ya.
Nesine giriyorsun abi?
Ya bir şey varsa da çöp bir şey var yani, çöp. Dur bakayım.
Nesine girelim? Abi bir iddiaya girelim. Bak genelde sen iddialara kaybediyorsun, tamam mı ya? Bir iddiaya girelim ki benim bir kazancım olsun.
Hiçbir şey dedi, orada bir tane tıkaç çıkacak.
Şimdi hiçbir şey dedim ya, orada abi bak neler var.
UMP artı 0.45 mermi çıkarsa Sasuke maldır abi.
işte falan neler vardır. Nesine giriyoruz?
Yok kardeşim sen varsın ya ben varım.
Ferhat uyanık ya, ben Ferhat'ı yetiştirdim arkadaşlar. Ferhat ilk geldiğinde saftı biliyor musunuz? Böyle kandırıyordum. Soyup soğana çeviriyordum.
O ne lan?
Bu nasıl oldu lan?
Lan Arabaya nasıl oturdum ben?
What the fuck? Kıyafette bir sıkıntı var belki de.
Yayındayım ama bir yere baş koydum. Kafamdakini görüyor musun? Yakışmış mı?
Köpek var abi.
Kurt oğlum o, kurt köpeği ya.
Abi köpek işte, görmüyor musun?
Sen köpek mi seviyorsun?
Ha, wolf.
Oy.
Oy.
Ha, wolf değil mi ya? Aynen abi. Bak şimdi kurdun dişine kan değdi kardeşim. Senin ismin ne?
Gitti aldı popülerlikleri bizden önce. Merhaba.
Merhaba.
Mikrofon var mı?
Mikrofon var mı?
Evet.
Var.
Ne güzel. Sesim geliyor mu?
Geliyor, benimki gelmiyor mu? Sesimi duyamıyor musun?
Duymuyoruz ki.
Duymuyor. Nasıl duymuyor? Nasıl cevap veriyorsun o zaman?
Batar yapısım var şu an. Oğlum benim kafaya ne oldu ayrı? Niye öyle oldu <laughs> arkadaşlar 81 önceden sonra? Ya Efe var ya, yok yüklükten şunu at bunu yap. Yemin ederim senin yüzünden bozuldu ya. Kıyafet attım diye oldu.
Abi oyun bozuk abi.
Bırak Öyle bir görüntü var mı?
kafaya bak ya. Bak gerçekten.
Hepsi C.
Aynen.
Baksana kafaya bak, emanet gidiyor.
Oğlum bir kendine gel, bu nasıl bir bak ya? Karakter bakıyor. Bir dakika.
<laughs>
Şu an hala kafam yukarıda kaldı. Ben böyle oyun görmedim.
Abi şimdi biz ne kutusu açıyoruz abi? Yani hangi silah çıkacak?
Sen ne kutusu açmadın?
Biz 10 abi, siz 10. Ay siz 5. Biz 10 siz 5. <laughs> Alakam yok abi burada olayla, ben onu söyleyeyim.
Bir videodayım, aklın hayalin şaşar, mahvettik map'i.
Tamam abi, videoya selam söyle.
Biz şu anda canlı yayındayız aynı zamanda.
Video abi baktık bulamadık senin canlı yayını.
Bugün lan niye sıkıyor?
Yapma.
Tate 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 diye salak gibi sıkıyorlar. Aa ben seni buldum.
Araba mı bu?
Ne?
Araç bu yapmış öbürleri.
Tamam öldü.
Anlamadım.
Anlamadım.
Ne kadar salak bir fight dönüyor. Bu adamlar görmedik ki biz. Yaratık git ya.
Gel lan.
Aa yaratık beni sıçacak. Ağzıma sıçacak benim. Aa, Godzilla diye mi yapıyor? Godzilla diye mi yapıyor? Lan alın şunu, alın şunu. Lanet ya. Aa burada, aa burada. Oğlum bu ne? Lan oğlum adam içeride kaya yengeci bana sıçıyor.
Bitirsene be.
Ya yengeç bir sal git ya.
31 mermide yaşanmış abi bu olay.
Evet. Hepsini merak. Paraşütle biri indi lan.
Abi.
Ha burayı görmüşsün.
Paraşütle biri. Ben bunu öncesini görmemiştim.
Ya.
O adama bak.
Başka bir şey yok mu? Sen videolarına böyle mi giriyorsun?
Böyle abi.
Tamam baştan gir.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Doğa abiyle vs atacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar.
Like iste, abone iste, like iste, abone iste, 2 milyon olacak.
200 bin.
Havada mı patlatıyoruz?
Havada patlatabiliyoruz.
200 bin mi dedin gene?
Biliyoruz.
Patlatalım abi.
Yok. 231 bin.
Çılgınlık abi, ne diyorsun?
Hadi patlatın.
Ya oğlum.
Dolandırıldım da.
Mermim bitti benim. Emin kendine çok iyi bak.
Aleyküm.
Aleyküm selam. Amin.
Bakkal amca, bakkal amca desene bir. Alihan koyacak oraya var. Massaka'nın yeni şarkısı çıkmış ha bu arada.
Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var?
Yağın var mı?
Var var.
Unun var mı?
Var var.
Bu kadar biliyorum abi.
Ne duruyorsun?
Baksana baksana efsane abi.
Helva yapsana.
Yapsana.
Oo, olmaz abi.
Hadi hadi olur olur.
Helva yapsana.
Aa, şey geliyor bak.
Sen yapmış abi.
Patlatmayacağım diyorum ki ben patlatmıyor. Gel. Gel kardeş gel. Çok güzel 400 da kullanırım. Kaçaman kurtulaman kardeş. Ne yapan? Allah belanı vermesin. Dur sen kollarını kaydı dur.
Bunlar kurulmuş biliyor musun Memo?
Bu Free Gancı aldı mı?
Bak şu silah sesi gelmedi ya.
Bu şarkıyı biliyorsun değil mi Emir? Anakin Nitrosu.
Haber vuruşu.
Hayır hayır hayır, Anakin'in Nitrosu'ydu. 3-4 sene önce Anakin Nitrosu. Good time motherfucker. Dın dın. İzlemiştik bunu.
Böyle bir okunma şekli yok yok.
Ben de basacağım. Enerji de iç. Boost da için abi. Ha boost fulleniyor lan zaten.
Oraya sallanan bir kara
Abi bir de bug'a giriyor. Abi bunu var ya fight içinde sakın basmayın. Şu an bug'a girdim ben.
Nasıl yani?
Asikome. Alihan şey çok yavaş yürüyorum. Bu bug nasıl düzeliyor? Çok yavaş yürüyorum. Bak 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 bak. Tipime bakın. Ne yapacağım?
O ne lan?
Kardeşim benim ya. Seni seviyorum. Muah. Ne? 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 Oha. Oha.
O da galiba bunun farkında olacak ki bir daha beklemedi. Şu saatten sonra canlı doldurup hareket eder diye düşünüyorum ama hiç puşlayasım yok. Oğlum arkadaşım varsa ne olur gelsin lan. Bak kendini deliye vurdu bak. Bak zıpırdak zıpırdak etrafta dolaşıyor bak. Oğlum biz bu delilikleri yemiyoruz artık.
Gel abi sen.
Go.
Gel gel Ömer.
Oy! <laughs> Yapıştır yapıştır rush rush.
Bir dakika.
Oy.
Oy! <laughs> Yapıştır yapıştır.
O tuttuysa güzel diyecektim. Bayağı güzel vurdu.
Çok yedi benden. Hadi bakayım. King Kong yok arkadaşlar. King Kapurla var ya. Yapıştırın like'ları.
Telli. Bir tanesinin. Harbiden onu güzel yaptım ya. Diğer vuruşa baksana. Onu da vurdum. İkisinde de şey oldu ha.
Bu vuruşu içimden vuruyorsun abi.
Evet. İkisinde de öyle oluyor.
Bu bir tık gözüküyor bak buna bak buna.
Onu da vurdum. Oy. Selamın. Lan nereye attın benim al?
Yapıyorum sporu.
Siz.
Tamam,
Evde girdim. Bir canı var onun. Şu an canı basmıştır ama.
Güzel.
Nice timing abi.
Aynen aynen. Timing.
İncelik bunu Emir abi güzel.
Timing dediğin böyle bir şey.
Ben bunu çok yaptım abi 24'te Sasuke.
Güzel.
Kardeşim.